Bugün başkent Viyana sokaklarında 26 Mart günü oynanacak olan Avusturya-Türkiye maçının sonucunu sorduk. Bakalım ne gibi cevaplar aldık? Bence Avusturya kazandı. Herhalde Türkiye kazandı. Şvizang Türkiye, stabil bir manşaf. Kaskat Türkiye. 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 Bence Avusturya. Türkiye. Türkiye kazandı herhalde.

österreich ist gut walla österreich viel gut okay, okay. wir sind immer gewinner weil mein mann ist Türke, ich bin österreicherin wir gewinnen immer <laughs>